Zafer Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ'ın esaretinin seksen altıncı gününde Samsun Adliyesi'nin önündeyiz. Ümit Özdağ yanında üç resmi polis memuru varken operasyon ile gözaltına alındı. İlaçlarını almasına izin verilmeden apar topar İstanbul'a kaçırıldı ve FETÖ dönemini anımsatan bir şekilde suç uydurulup tutuklandı. Ardından dokuz sayfa ama içi boş bir iddianame için yetmiş sekiz gün geçti. Şimdi ilk duruşmaya kadar yüz kırk dört gün demir parmaklıklar arkasında rehinsin deyip tutukluluğu adeta cezaya dönüştürüyor ve düşman ceza hukuku uyguluyorlar. Değerli vatandaşlarımız, Sayın Ümit Özdağ niçin esir alındı? Özdağ yirmi iki Ekim'de başlayan yeni açılımla Öcalan teröristinin salıverilmesinin, meclise gelip konuşabilmesinin, P K K teröristlerine af çıkarılmasının ve yeni bir anayasa ile devletimize etnik temelde bölme girişimlerinin önündeki en ciddi engel olduğu için esir alındı. Özdağ, Sakarya ve, Sakarya ve Dumlupınar'da atalarımızın kanıyla kurulan Cumhuriyetimizin kirli siyasi hesaplara alet edilmesine ve emperyalizme peşkeş çekilmesine karşı çıktığı için esir alındı. Milli üniter laik devletin sigortasıdır. Onun mahpusluğu Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğine vurulan pranga, Türklük, onur ve şerefine yapılan bir suikast ve Türk devletine yapılan bir baskındır. Bu nedenle onun Silivri'deki mevcudiyeti hem Türk devleti ve Türk milletine bağlılığın bir nişanesi hem de kahraman gazilerimize minnet, aziz şehitlerimize saygı duruşudur. Sevgili vatandaşlarımız, Ümit Özdağ hukuksuzca tutuklayanlar onu susturacağını, memleket mücadelesinin son kalesi Zafer Partisi'nin dağılacağını zannettiler. Oysa Zafer Partisi Türk halkının artan güç ve desteğiyle artık daha güçlü, daha azimli ve memleket mücadelesinde daha kararlıdır. İşte burada Samsun Adliyesi önünde halkımızdan aldığımız güçle ilan ediyoruz. Memleketi teröre teslim etmeyeceğiz. Öcalan'ın gelip Gazi Meclisimizi kirletmesine izin vermeyeceğiz. Etnik kimlikli, mezhep inançlı diye bölünmek yerine bilim, birlik ve barış diyeceğiz. Bilinmeli ki hepimiz birer Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Dündar Taşer ve nihayet her birimiz birer Ümit Özdağ.